Nesine TV'den tekrar merhabalar. Bu sefer de Cuma akşam oynanacak maçlarla birlikteyiz sizlerle Selahi Aydın ve Orkun İnçer. Euroleague'de yine önemli karşılaşmalar var. Saat 19.45'te Litvanya'da Zalgiris Kaunas Real Madrid'i konuk edecek 976 koduyla. İlk yarı 4.5 maç sonu 8.5 sayılık handikaplar ev sahibi takımda. 165.5 açıklanmıştı. Şu anda 161.5'a düştü toplam sayı limiti. Selahi ile benim ikimizin de zaten 165.5'tan da biz üst bitmesi bekliyorduk. Yine 161.5'a düşünce biraz daha tabii bizim için hani rahat bir durum ortaya çıktı. Yine üst düşünüyoruz. Önce sözü sana bırakıyorum Selahi.
Yani baktığımızda Real Madrid'in hani son birkaç ayda sürekli üst bittiğini görüyoruz. Üst sayısı devam ediyor.
Evet. Senin güzel bir istatistiğin vardı zaten.
Aynen. Vitoria Euroleague maçı dışında son 1,5 aydaki bütün maçları üst bitti Real Madrid'in. Ben hani serinin devam etmesini bekliyorum.
Hı hı.
Zalgiris grup sonuncusu. İlk 4 iddiası olmayan belki de hani tek gerçekçi takım.
Evet.
Dolayısıyla evlerinde rahat oynayacaklardır. Evlerinde hani Bamberg'i yendiler mesela geçen hafta.
Evet.
Özellikle yüzdeli şut atabiliyorlar. Rahat oldukları zaman şutör bir takım. Klasik Litvanya takımı.
Çok güzel de bir atmosfer var o salonda zaten.
Kesinlikle. Real Madrid zaten savunma yapısını biliyoruz. İşte yediği sayılar her maç ortalama 85-90 sayı yiyorlar.
Evet.
Hücum güçleri de ortada. Dolayısıyla hani maçın 80'leri aşması, 165.5'tan da ben üst bekliyordum. Gene 161.5'tan da üst bekliyorum. 170'lere yaklaşacak bir maç bekliyorum Orkun abi.
Katılıyorum. Benim de üst tercihim var. Hele ki 161.5'a düştükten sonra Real Madrid'in zaten savunması ortada. Hücum potansiyelini hepimiz çok iyi biliyoruz. Yakında da Rudy Fernandez dönüyormuş bu arada. Onu da söyleyeyim. Uzun bir sakatlık sürecinden sonra. Üst tercihimiz var. Taraf tercihine bence hiç girmeye gerek yok.
Çünkü Real Madrid'e hiç güven olmuyor.
Kesinlikle öyle. Ne olursa olsun 8.5 sayı deplasmanda.
Kazansa da çok başa baş... İlk maçı hatırlayalım. Zalgiris maçı önde götürdü. Real Madrid gene 6 sayıyla son saniyelerde kazandı.
Evet. Aklıma geldi zaten o maç benim. Üst tercihimiz var ve iki temsilcimiz Cuma akşamı saat 20.30'da Volkswagen Arena'da karşı karşıya gelecek. Darüşşafaka Doğuş Anadolu Efes'i konuk edecek. İlk yarı 1.5 maç sonu 3.5 sayılık handikaplar ev sahibi takım Darüşşafaka Doğuş'ta. Tekrar diyeyim, saat 20.30'da başlayacak karşılaşma. 977 karşılaşmanın kodu. 969 koduyla da handikapsız oynama şansımız var. 1.45 Anadolu Efes, 2.30 Darüşşafaka Doğuş. Bence 1.45 riski karşılamıyor.
Kesinlikle.
Darüşşafaka kazanırsa bence hiçbir şekilde sürpriz olmaz. Senin de bir tercihin var. Söz sana bırakayım.
Ben maçın ortada olduğunu düşünüyorum.
Evet.
1.45'ten Anadolu Efes'i yani kesinlikle karşılamıyor. Senin de söylediğin gibi.
Evet.
Oranın hakkı değil. Darüşşafaka Doğuş bence Anadolu Efes'ten bir adım önde. Neden dersek Darüşşafaka Doğuş'un kalan fikstürüne baktığımız zaman daha avantajlı olduğunu görüyoruz. Bir kere Kızılyıldız'la karşılaşacaklar. Anadolu Efes'in Kızılyıldız'a karşı ikili averajda gerili olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Anadolu Efes hem iki galibiyet farkı kapatacak hem de ikili averajda geride olduğu için bir maç daha fazla kazanmak zorunda. Bitime 5 hafta kala bence çok zor görünüyor. Şu performanslarıyla hele işleri çok çok zor. Diebler oynamayacak. Diebler'ın oynamayacak olması kesinlikle öyle.
Çok ciddi bir eksik. Pınar Karşıyaka maçında sakatlandı.
Granger sakatlıktan döndü. Yeterli katkıyı veremiyor.
Heurtel yani çok kötü.
Savunması çok düşük.
Özellikle maçın kritik anlarında sürekli çok basit top kayıpları yapıyor. Hani kurtarıcı gibi geldi ama bence şu ana kadar Anadolu Efes için bir hayal kırıklığı yarattı. Darüşşafaka Doğuş tam tersine yükselişte olan bir takım.
Yükselişte evet.
Özellikle Türkiye Ligi maçlarında savunmasıyla ciddi aşama kaydettiğini görüyoruz. Oktay Mahmudi'nin de dakikalarda birazcık daha adaletli davrandığını görüyoruz. Oynayan oyuncuları kesinlikle öyle.
Çok önemli biliyor musun? Darüşşafaka Doğuş için çok önemli bu.
Kesinlikle öyle. Bench kalitesiyle beraber Darüşşafaka Doğuş 3.5 cebimizde bence çok iyi. Hani ben daha galibiyete yakın görüyorum.
Bence de ben de maç sonu bir düşünüyorum. Katılıyorum sana. Ve saat 21'de Kızılyıldız Panathinaikos karşılaşması var. Handikap oynama şansımız var. 1.75 Kızılyıldız, 1.85 Panathinaikos galibiyet oranları. Yarım sayı handikaplar konuk takımda ilk yarı maç sonu ve 147,5 sayılık toplam sayı limiti var. Alt tercihim var senin. Ben de Kızılyıldız kazanır diye düşünüyorum. Önce seni dinleyelim.
Panathinaikos için bence çok önemli bir karşılaşma.
Çok.
Yani ilk iki iddiası için acaba devam ettirebilir miyiz maçı birazcık da? Yani bu maçı kaybeden bence ilk iki iddiası tamamen kaybedecek.
Evet.
Çünkü öbür tarafta eğer Kuban Fenerbahçe'yi yenerse bu sefer onlara yaklaşma şansı olacak iki takımın da. Dolayısıyla kazanan takımın bir ihtimal hani ikinciliği acaba alır mıyım şansı olacak. Bir taraftan da 3-4'ü garanti altına almış olacak. Panathinaikos sanki biraz daha bana tecrübeli geliyor. Elliot Williams ve Marcus Hines takviyelerinden sonra biraz daha hücumda ellerini şekillendirdiğini görüyoruz. Yani Diamantidis, Calathes bunlar birazcık daha hani organizatör oyunculardı. Hücumda düşük yüzdeyle oynuyorlardı. Panathinaikos'un hücum gücünün biraz daha arttığını görüyoruz. Kızılyıldız cephesinde ise kendi sahalarında çok iyi oynuyorlar. O atmosferde zaten 20 bin kişiyle inanılmaz bir atmosfer yaratıyorlar.
Evet. Kesinlikle. En zor deplasman.
Kesinlikle öyle. Oradaki havayla beraber çok yüksek skorlara da çıkıyorlar. Ben tamamen bu maçın çok kritik bir maç olması, top 16'da ikinci çeyrekten itibaren ben savunmaların birazcık daha yükselmesini düşünüyorum.
Doğru.
Diğer maçlarda da zaten alt tercihlerim bu sebeptendi. Burada da böyle bir maç bekliyorum Orkun abi. 70'lere çok yaklaşmayacak bir maç ve alt bekliyorum.
Ben de salon taraftar avantajı. İki takım zaten salon avantajını iyi kullanan takımlar. Ben de burada salon avantajıyla ve son dönemde Kızılyıldız'ın oynadığı basketbolu çok beğeniyorum. Anadolu Efes'e karşı da oynadıkları basketbolu biliyoruz, izlemiştik. Ben de handikapsız bir tercihinde bulunacağım burada ama gerçekten çok zor bir karşılaşma. Onu söyleyelim.
Şunu da ekleyelim. Handikapsız zaten tercih daha mantıklı.
Tabii ki 0.05'lik bir
1.75 iken hani kesinlikle ve bir farklı kazanmasını beklemek varken hani direkt 1.75 önemli bence.
kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Hani özellikle sistem kupon bahislerinde
Tabii tabii. Aynen öyle. Ve son maçımız ki çok güzel bir karşılaşma. İspanya'da saat 21.45'te Barcelona CSKA Moskova karşılaşması var. İki takım arasında oynanan ilk karşılaşma yine çok yüksek skorlu geçmişti. CSKA Moskova Rusya'da oynanan karşılaşma.
ilk çeyrek elinin üstünde atılmıştı yani.
Evet.
Her şut giriyordu neredeyse.
Öyle. Tabii burada takımların oynayacağı oyun çok önemli. Sen CSKA Moskova'nın kazanacağını düşünüyorsun ki 1.45'lik oran var. Handikapsız galibiyet oranı var. Ama zor bir karşılaşma olduğunu sen de biliyorsun. Konuştuk seninle. 168,5 sayılık toplam sayı limiti var. Ben iki takımın da skor gücüne güvenerek Üst tercihinde bulundum. Minimum bahis sayısı bir tek maç oynama şansımız var. Güvendiğiniz bir tercihi bu maçla birlikte kombineleyebilirsiniz. Sen CSKA Moskova kazanır diyorsun. Neden?
Geçen hafta Real Madrid deplasmanında da kazandı CSKA Moskova ve hani gücünü gösterdi.
Evet. Yanına da yaklaştırmadı.
Kesinlikle öyle. Bütün maçı önde götürdü ve hani gücünü gösterdiğini bir kez daha gördük. CSKA Moskova böyle maçları daha iyi oynuyor.
Hı hı.
Barcelona kendi sahasında oynasa da çok istikrarsız. Hani kime ne zaman ne yapacağı belli olmuyor.
Evet.
İşte Malaga'ya fark atar diye bekleniyordu.
Gerçekten öyle.
Malaga'yı son anlarda yenebildiler.
İlk yarıda 49 sayı mı yedi?
Evet, çok yüksek sayı yedi. 7-8 sayı da gerideydi.
Yani 20 dakikada Barcelona savunmasının mevcut Malaga'dan 20 dakikada hani 50 sayıya yakın bir sayı yemesi düşün.
Darüşşafaka Malaga 50 sayıda tutmuştu Euroleague'de ve Barcelona İspanya Ligi'nin en az sayı yiyen takım, hani bir de bu açıdan bakarsak.
Evet.
O yüzden çok istikrarsızlar. CSKA Moskova ise tamamen bir istikrar abidesi. Hani Kiryako olmayacak.
Kesinlikle.
Gene bir kırık oldu elimde maalesef.
Evet.
Gene olmayacak ama De Colo ve Teodosic bence Barcelona'ya bir gömlek üstün geleceklerdir.
Öyle.
Handikapsız seçime girdim çünkü hani çok başa baş bir maç da geçebilir ama CSKA Moskova'nın maç sonunda tecrübesiyle 1.45'ten ben kazanacağını düşünüyorum.
1.45 maç sonu 2 var tercihi var Selahi'nin. Ben de iki takımın hücum gücüne çok güveniyorum. İşte Teodosic, Nando De Colo zaten takımı çok iyi yönetiyorlar. Higgins tabii çok iyi. Vorontsevich. Yani CSKA Moskova'nın 3 sayılık atışı, yani şut yüzdesi çok yüksek olan bir pivotu var. Bu çok değerli bir takım için. Ante Tomic yine kayıplarda aslında. Yani o kadar potansiyelli bir oyuncunun kesinlikle öyle.
Ya inanılmaz yani. Hele Dorsey'nin gelişiyle de tamamen ikinci plana düştü.
Kesinlikle öyle. Benim de üst tercihim var. Herkese kupalarına bol şans diliyoruz. Darüşşafaka Doğuş ve Anadolu Efes'in karşılaşması var. İki takımımıza da başarılar diliyoruz. Herkese de tekrar kupalarına bol şans. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.